Merhaba arkadaşlar, Karacan T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Föy sekiz gıdalar kısmıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Kimya her yerdenin. Hazır gıdalar, arkadaşlar son yıllarda çok fazla tüketmekteyiz hazır gıdaları. Özellikle nüfus artışı ve zaman kazanma adına katkı içerikli hazır gıda tüketimi artış göstermiştir. Bu şekilde artış gösterdiği için arkadaşlar katkı maddelerin de insanlara zararı ortaya çıkmış olacak. Çünkü hazır gıdaların içerisinde birçok katkı maddeler var. Bunları başlık altında inceleyecek olursak ilk olarak koruyucular. Tabii ki gıdaların raf ömrünü uzatmak için antioksidanlar kullanılır. Mesela bakteri ve mayalaşmadan korumak ya da küflenmesinden korumak gibi koruyucular kullanmaktalar. Renklendiriciler, bazı gıdalarınızın kendine has böyle güzel, hoş bir renkleri vardır. Bu tarz renkler arkadaşlar gıda boyasıyla yapılmaktadır. Emülsiyonlaştırıcılara gelecek olursak mesela mayonezden örnek vermek istiyorum. Mayonezde aslında hem yağ fazı hem de su fazı var. Yani mayonez çok beklediği zaman heterojen bir görünüme sahip olacak. Ama bunun uzun süre homojen kalması için, yani tek bir görünüme sahip olması için emisyonlaştırıcılar kullanılmaktadır. Emisyonlaştırıcı kullanıldığı zaman madde tek bir madde gibi gözükecek. Ya da stabilizatörler dediğimiz e, maddelerimiz de var. Bunlar da e, maddenin hep sürekli tek gibi, tek e, görünümde olmasını sağlayacaktır. Yani çökme olmasını engelleyecektir. Tatlandırıcılar. Hazır gıda içinde kalori değeri düşük tutularak tatlılığını sağlamak için yapay tatlandırıcılar kullanılır. Bunlardan örnek vermek gerekirse sakarin, aspartam, sorbitol, mannitol yapay tatlandırıcılara örnek verilebilir. Yani aslında biz dışarıdan hazır gıdadan tatlı yediğimiz, yediğimizde aslında onun içerisinde tatlandırıcı olduğunu bilmemizde fayda var. Örnek bir ile devam ediyoruz. Örnek birde teknolojinin gelişmesi ve insanların da zamanı daha iyi kullanması adına hazır besinler daha çok tercih edilir hale geldi. Buna göre aşağıdakilerden hangisi hazır gıda sınıfına girmez diyor. Şimdi arkadaşlar bakliyat grubumuz var. Kuru fasulye. Kuru fasulye arkadaşlar hazır bir gıda değildir. Ama bunun dışında turşu, sos, sucuk, çikolata bu gruplar hep hazır gıdaya girmektedir.
Pastörizasyon ve ultra high temperature, yani yüksek sıcaklıklara kadar çıkarma arkadaşlar sütler için yapılır. Çünkü e, en çok tüketilen hazır gıdalardan biri süttür. Toplanan sütler pastörizasyon veya U H T tekniği ile tüketime hazırlanır. Eğer altmış ile yüz santigrat derece arasında olursa pastörizasyon, daha yüksek sıcaklıklara çıkılırsa arkadaşlar U H T işlemi yapılmış demektir. Burada arkadaşlar ani soğutulan süt tekrar e, bir e, sıcak soğuktan dolayı hemen bakterileri öldürmeden bir pastörizasyon, yani uzun ömürlü olmasını sağlıyorlar. Burada biraz da sterilizasyon olması için yapılan yöntemlerden biridir. Burada hızlı, e, hemen hızlı ısıtma, hatta şurada da hemen çizelim. Kızgın buhar ile ısıtılıp sonra ani soğutulan süt U H T süttür diyor. Bu tarz tekniklerle arkadaşlar mikroorganizmaları uzaklaştırıp doğala yakın olup pastörize süttür diyor. Yani biraz daha doğala yakın ama tam anlamıyla doğal değildir arkadaşlar. Burada e, sterilizasyon ve ömrünü uzatmak için yapılan işlemdir. Örnek iki ile devam ediyoruz. Örnek ikide hazır gıdalara katıldığında oluşan çeşitli fazları yok ederek karışımın homojen görünümlü kalmasını sağlayan katkı türü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burada bir örnek vermiştim. Mayoneze örnek vermiştim. Burada ne kullanıyoruz? Emülsiyonlaştırıcıları kullandığımız zaman artık uzun süre homojen bir görüntüye sahip olacak ve dolayısıyla biz bu maddeyi tek bir madde gibi göreceğiz. Aslında heterojen olan bir maddeyi. Örnek üç. U H T gıda teknolojisinde hazır gıda hazırlamak için uygulanan yöntemlerden biridir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi U H T için yanlıştır diyor. Burada mikroorganizmaların tamamı yok olmaz diyor. Bu yanlış arkadaşlar. Zaten mikroorganizmaları uzaklaştırmak için kullanıyoruz. Yanlışımız A şıkkı. Ama diğer şıklarımızı da değerlendirelim. Ürünün raf ömrünü U H T işlemi ile uzatmak. Evet, bu bunun için tercih ediyoruz zaten. yüz otuz sekiz santigrat derecede ısı işlem ile gerçekleşir. Eğer altmış ile yüz arasında gerçekleşir deseydi pastörizasyon işlemi olacaktı. Gıda içindeki zararlı mikroorganizmalardan kurtulmak için yapılan bir yöntemdir diyor. Doğru. Hızlı ısıtıp soğutma işlemi yapılır. Bu da doğru olacak arkadaşlar. Evet. Burada bize bir tablo oluşturmuş arkadaşlar. Gıdada kullanılan katkı maddeleri ve kodları. Şimdi her bir e, katkı maddenin bir kodu var arkadaşlar. Mesela burada renklendiricilerin kodu E dediğimiz bir kodla gösterilmektedir gıda kodları.
E yüz ile yüz seksen, koruyucular E iki yüz iki yüz doksan yedi gibi. Yani siz burada bir maddeyi çevirdiğinizde eğer E altı yüz yirmi altı yüz otuz yedi görüyorsanız bunun içerisinde tat ve koku verici bir maddenin olduğunu söylemek istiyor size. Hazır gıdalar satın alınırken üretim ve son kullanma tarihlerine dikkat edilmelidir. Yapay tatlandırıcılar alerji ve sindirim sistemi hastalıkları gibi birçok olumsuzluklara yol açabilmektedir. Bu şekilde de bir dipnotumuzu dikkate aldıktan sonra örnek dörtte devam ediyoruz. Besinlerin daha renkli görünmesini sağlamak için kullanılan katkı maddesiyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Renklendirici, evet renklendiriciler bir katkı maddesidir arkadaşlar, kullanılır ve renkli görünmesi için. Hiçbir olumsuz etkisi yoktur diyor. Arkadaşlar bu e, hiçbir olumsuz etkisi yoktur diyemeyiz. İlla ki var. Renk, renk verici veya var olan rengi koruyucu özelliği vardır. Evet, bunu gösterir. Zaten bu yüzden renklendiricilere ihtiyaç duymaktayız. Cevabımız bir ve üç olacak. Bu kısımdan sonra arkadaşlar test biri çözebilirsiniz rahatlıkla. Şimdi yenilenebilir yağlar kısmına geldiğimiz zaman biraz yağ çeşitlerinden bahsedeceğiz burada. Yenilenebilir yağlar bitkisel ve hayvansal kaynaklardan elde edilen yağlardır arkadaşlar. Birçok formda bulunabilir. Birçok formdan kastım iki haldir aslında. Katı ya da sıvı halde olabilirler. Katı yağlar, katı yağlar tereyağı, margarin, margarin olarak inceleyebiliriz. Yani bunlara örnek verebiliriz. Hayvansal olarak iç ve kuyruk yağı da katı yağ grubu arasında yer almaktadır. Şimdi burada e, aralardaki farkları değerlendireceğiz. Margarinle tereyağı arasındaki fark nelerdir? Arkadaşlar tereyağı hayvansal kaynaklı yağlardır ama margarin doğal değildir arkadaşlar. Doymamış yağları hidrojenasyon yöntemiyle doyurarak elde ediyoruz. Erime noktası yaklaşık otuz santigrat dereceyken tereyağın, margarinin kırk santigrat derecedir. Tereyağı doğal yağdır. Margarin ucuz ve dayanıklı bir yağdır. Tereyağının raf ömrü azdır ve pahalıdır ama margarinin bitkisel ve hayvansal kökenli olabilir. Yani bitkisel bir yağın da doyurulmasıyla elde edilmiş olabilir ya da hayvansal bir yağın doyurulmasıyla elde edilmiş olabilir. Yüksek protein ve doymuş yağ oranına sahiptir diyor. E, tereyağına dikkat edin, protein oranı da yüksek. Ama margarinde bitkisel olanlar sıvı yağların hidrojenlenmesiyle oluşmaktadır diyor.
Bitkisel margarin oluşumu esnasında istenmeyen trans yağlar oluşur. Yani arkadaşlar farklı bir yağ türü, transtan kastı bu. Doğal olmayan trans yağlar sağlık açısından zararlı olup faydalı H D L kolesterolünü azaltıp zararlı L D L kolesterolünü arttırmaktadır diyor. Şimdi burada biri iyi kolesterol, biri kötü kolesterol arkadaşlar. Bizim burada e, faydalı olanın azaltmaması lazım. Dolayısıyla çok margarin tüketimi sağlık açısından zararlıdır. Tereyağı sütten fiziksel olarak süt kaymağı olarak isimlendirilen tabakalardan elde edilir. Şimdi sütü çalkaladığımız zaman arkadaşlar aslında üstüne bir kaymak birikiyor. O kaymaktan da tereyağını elde edebiliyoruz. Sütten elde edildiği için hayvansal bir gıda olup bünyesinde A, D ve E vitaminlerini bolca bulundurmaktadır. Margarin genel olarak bitkisel kaynaklı olup evde yapılamayan sanayileşme bir üründür arkadaşlar. Yani margarini evde yapmanız mümkün değil ama tereyağını evde yapabilirsiniz. Margarinde çoğunlukla soya fasulyesi, mısır ve pamuktan elde edilen bitkisel yağlar kullanılmaktadır. Örnek beşle devam edelim. Margarin ile ilgili kaç tanesi doğrudur verilen yargılardan? Tereyağına göre daha uzun ömürlüdür diyor. Arkadaşlar evet, e, burada margarin biraz daha uzun ömürlüdür. Erime noktası tereyağdan düşüktür diyor. Hayır, margarinin e, erime noktası kırk santigrat derece, tereyağının otuz santigrat derece. Sıvı halde bulunur. Margarin katı halde bulunuyor arkadaşlar. Genelde bitkisel kaynaklıdır. Hayvansal kaynaklı da olabilir. Margarin oluşumu sırasında trans yağ oluşur diyor. Bu da doğrudur arkadaşlar. Şimdi genellikle bitkisel kaynaklıdır. Doğru bir cevap olacağı için burada üç tane doğru cevabımız olacak. Evet, sıvı yağlar. Arkadaşlar sıvı yağlar zeytinyağı olabilir, ayçiçek yağı olabilir, fındık yağı olabilir, ceviz yağı olabilir. Yani biz e, aslında birçok maddenin yağını elde edebiliyoruz. Sıvı yağlarda doymamış yağ asidinden oluşan esterler çok fazladır. Zeytin, soya, ayçiçek, fındık ve mısır özü yağları sıvı yağlardır. Doymamış yağ asitlerini yüksek oranda barındıran zeytin, fındık, ayçiçek gibi sıvı yağlar daha sağlıklıdır. Şimdi doymamıştan kastı şudur arkadaşlar. Şimdi uzun karbon zincirlerinde eğer şu şekilde ikili bağlar mevcutsa bunlara doymamış diyoruz arkadaşlar. Ama doymuş yapılarda kesinlikle ikinci yani pi bağları mevcut değildir. Doymuş doymamışı biz buna göre belirliyoruz aslında.
Bitkilerden gerekli yağları çıkarma işlemi farklı uygulamaları içerir. En çok ezerek, presleyerek ve özütleme tercih edilir. Şimdi şöyle e, size tarif etmek istiyorum. Mesela bir fındığın yağını almak istiyorsunuz. Önce laboratuvar ortamında diyelim ki fındık yağını elde edeceksin. Önce havanla ezdikten sonra arkadaşlar güzelce toz haline getirdikten sonra bir çözücü yardımıyla Soxhlet cihazı dediğimiz bir cihaz var. Orada arkadaşlar özütleme işlemi yapıyoruz aslında. Yani fındığın içerisindeki yağı alıp daha sonrasında o çözücü olarak kullandığımız maddeyi uçurarak arkadaşlar fındık yağını elde etmiş olacağız. Tohumlardan yağ çıkarırken saflık oranı yüksek olmalıdır. Maliyeti yüksek olmamalıdır. Tohum posası ekonomik olarak değerlendirilebilmelidir. Yani e, burada mesela diyelim ki fındık yağını aldım, posasını da muhakkak değerlendirebilmelisin gibi bir şey söylüyor arkadaşlar. Yağlı tohumları özütleme öncesi öğütme, inceltme, ısıtma ve presleme yapılması işlemleri kolaylaştırır. Katı veya sıvı içinde çözülmüş bulunan bir maddenin kendisine uygun bir çözücü karışımından ayrılması işlemine ekstraksiyon veya özütleme denir. Arkadaşlar bu kısım çok önemli. En çok zaten e, özütleme, ekstraksiyon dediğimizde maddenin karışımlarda da işlemiştik. Özütleme işlemiyle arkadaşlar bu şekilde sıvı yağları elde edebiliyoruz. Önce güzelce bir e, presleme yöntemi uyguluyoruz. Daha sonra ısıtıp bir çözücü yardımıyla bu e, maddeden yağını elde edebiliyoruz. Diğer sayfaya geçtik. Presleme veya özütleme ile elde edilen ham yağlardan çeşitli safsızlıklar bulunabilir. Safsızlık dediği yani el, diyelim ki fındık yağını elde etmek istiyorsun ya da ayçiçek yağını elde etmek istiyorsun. Ama bunun yanında bir belirli safsızlık istenmeyen madde de olabilir. Bunları giderilmesi için rafinasyon işlemleri yapılmaktadır. Yani istenmeyen yağları arıtma işlemidir. Şimdi yağ çeşitlerimizden bahsedelim biraz. Mısır özü yağı, preslenen yağ tohumundan yağ özütleme ile alınır. Kızartma için uygundur. Rafine edilmesi gerekir. Yani rafine edilmesinin sebebi şudur. İstenmeyen yani safsızlık bulunduğu için rafinasyon işleminden sonra kullanılmaktadır. Ayçiçek yağı en çok evlerimizde kullandığımız yağ çeşididir bu ikisi arkadaşlar. En çok kullanılan yağlardandır. Kırılan ayçiçekler kabuğundan ayrılıp ısıtılarak preslenir. Sonra ekstraksiyon yani özütleme ile rafine edilir diyor. Yine burada da rafine işlemine ihtiyaç duyuyoruz. Yine kızartma için tercih edilen bir yağ çeşididir.
Fındık yağı rafine edilmeden kullanılabilen bir yağdır. Kimyasal işleme ihtiyaç duymaz, kızartma için uygun değildir. Arkadaşlar genellikle badem yağı, fındık yağı gibi bu tarz yağları e, rafinasyon işlemine ihtiyaç duymadan kullanabilmektesiniz. Zeytinyağı yağlar içinde en eski sağlıklı olanıdır. Dört çeşit zeytinyağı vardır. Arkadaşlar zeytinyağı kendi içerisinde ayrılacak. Natürel sızma zeytinyağı, rafine zeytinyağı, Riviera yağı, vinterize yağı. Şimdi e, en eski olanı ve en e, çok elde edilmesi bir nevi daha zeytin, özellikle Ege bölgesinde çok fazla bulunur. Zeytinyağı üretimi de çok fazla yapılmakta. Olgunlaşmamış zeytinlerin presleme, sıkma ve süzme işlemiyle elde edilen rafine işlemine gerek duymadan en iyi yağdır diyor. Bakın natürel yağda rafine işlemine gerek duymuyoruz. Rafine zeytinyağı sızma yağın rafine edilmesiyle oluşan kızartmalarda kullanılabilen bir yağdır. Rafine yağını yani içerisinde artık arkadaşlar rafine yaptığınızda birçok safsızlıktan arındırabiliyorsunuz ve bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Riviera yağı rafine ve sızma zeytinyağının karışımı olup yemekler için uygundur. Vinterize yağ dediğimiz yağ ise arkadaşlar posaya pirina diyeceğiz. Şimdi fabrikada öncelikle zeytinleri posa haline getirdiniz. Bu posaya pirina denilecek. Pirina yağın rafine edilerek daha sonra vinterize işlemi, yani soğutulup çökelti verilip süzülmesi. Soğuttuğunuz zaman bir çökelti oluşacak ve bu çökeltiden sonra süzülecek. Tabi tutularak oluşan yeni yağ daha sonra diğer yağlar ile karıştırılacak. Çöken pirina kısmı sabun fabrikaları için bir ham madde olacak. Arkadaşlar sabunun yapımını hatırlarsak eğer ne kullanıyorduk? Ee, karbon zinciri uzun olan yağ asitleri kullanıyorduk değil mi? Burada yine e, vinterize yağ sonucunda e, pirina kısmından sabun olarak, sabunun ham maddesi olarak kullanabileceğiz. Bir dipnotumuz var. Yağların gerekenden fazla kullanılması birçok rahatsızlığa yol açabilir. Her şeyde olduğu gibi arkadaşlar yağları da çok dozunda kullanmamız lazım. Örnek altı ile devam ediyoruz. Örnek altı sıvı yağlar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bazıları rafine edilmeden kullanılabilir. Evet. Yağlı tohumların preslenmesi veya özütlenmesiyle oluşur. Fındık yağı gibi örnek vermiştik. Doymamış yağ asit oranı daha fazladır diyor. Sıvı yağlarda doymamış yağ asit oranı daha fazladır. Natürel sızma yağın doymamış yağ oranı yüksektir. Arkadaşlar e, natürel sızma yağı da hemen şurada e, özelliklerini tekrar hatırladığımız zaman sıvı yağlarını zaten genellikle doymamış yağ oranları yüksek olacak. Yani yapılarında çok fazla pi bağı ihtiva edecekler.
E şıkkında margarinler sıvı yağ örneğidir diyor. Hayır, margarin bir katı yağ örneğidir. Örnek yedi ile devam ediyoruz. Genellikle gıda amaçlı olarak kullanılan yağlar bitkisel ve hayvansal ham maddelerden elde edilir. Buna göre çeşitlerinden kaç tanesi bitkisel kaynaklı bir yağ değildir diyor. Şimdi burada e, bitkisel ve hayvansal kaynaklı yağlar olduğu için öncelikle bir ayıralım. Balık yağı hayvansal kaynaklıdır. İç yağı yine e, hayvanların iç yağından elde ettiğimiz için hayvansal bir üründür. Burada arkadaşlar tereyağı da sütten elde ettiğimiz için arkadaşlar yine e, bitkisel kaynaklı değil hayvansal kaynaklı bir yağ olacak. E, buradan üç tanesini hemen, evet üç taneyi seçtim. Bitkisel kaynaklı bir yağ değildir diyoruz. Zeytinyağı ve fındık yağı bitkisel kaynaklı yağlardır. Arkadaşlar D I F sekizimizdeki konumuz bitti. Kimya her yerde ünitemizde bitirmiş bulunmaktayız. Test bir, iki ve üçü çözebilirsiniz. Artık sorularınızı çözdükten sonra arkadaşlar bir sonraki videomuzda soru çözümlerini beraber cevaplandıracağız. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.